Evet, acil bir durum gibi bugün özellikle bu gazete haberi üzerine, beyin nakli üzerine birkaç kelam edeyim dedim. Daha önce nörofelsefe derslerinde bu konudan bahsediyordum. Özellikle felsefecilerin 1970'lerden beri beyin nakli ve beden naklinin düşünce deneyleri üzerine yazdıkları bazı makaleler vardı. Ama bu özellikle Sergio Cavagnaro diye İtalyan beyin cerrahının magazinel tarafları bizde sürekli haber oldu. 2017'de de gene böyle bir haber olmuştu. Beyin naklini gerçekleştirecek diye. Yani diyorum ki tabii hayaller güzel ama melek olmak için kanat lazımsa ayaklarını bilim üretmek için de ayaklarının yere basması lazım. Yoksa anlattığınız ya da iddia ettiğiniz şey fantazi, bilim kurgu ya da Harry Potter masallarından başka bir şey olmaz. Tabii burada önemli olan şeylerden bir tanesi kafa nakli mi, beyin nakli mi? Her ikisi de birbirinden farklı ama oldukça gene sınırlılıklar barındırıyor. Kafa nakli kısmen kolay. Yani omurga üzerinden kafatasını, kafayı boyundan kesiyorsunuz. Başka bir sağlam bedene o sağlam kafayı nakledeceksiniz. Bunun için iki tane şah damarı uygun bağlamanız gerekiyor. Arkada da iki tane vertebral arter dediğimiz damar var. Ama tabii bunun yanında kafadan çıkan toplar damar kanının da kalbe gelmesi için toplar damarlar var, jugüler ven dediğimiz, onları bağlamak lazım. Bunlar basit şeyler. Önemli olan şey şu, omuriliği nasıl kestikten sonra kafa boynu nasıl birbirine ekleyeceksiniz? Omuriliği birbirine getirdiğiniz zaman karşılıklı olarak kesi yerinden içerisinde yaklaşık 8-10 milyon akson dediğimiz sinir uzantısı var ve her birinin diğerine denk gelmesi gerekiyor. Vücudu uygun şekilde hareket ettirmek ve vücudun duyularını uygun şekilde alması için. Böyle bir şey mümkün değil. Bunun mümkün olmadığını nereden biliyoruz? Omuriliği kesilmiş hastalar oluşuyor trafik kazası ya da başka bir sebeplerden. Ama hiçbir şekilde maalesef omurilik tam kesileri asla düzelmiyor. Boyundan aşağı felç ya da işte belde ise belden aşağı felç ortaya çıkabiliyor. Bunu biz <coughs> milattan önce 1570'lerden beri hatta biliyoruz. Edwin Smith cerrahi papirüsü var antik Mısır'da. Orada der ki boyundan aşağı felçli olan birisi asla ıslah olmaz. Yani asla kendi eski haline dönmez. Bugün de aynı yerdeyiz. Aradan geçen 3700-3500 yıl sonra da. Şöyle bir durum oluyor tabii. Şimdi bir insanın kafasını nakletmek için nasıl bir şart gerekiyor? Yani diyelim ki kişinin kafası sağlam, bedeni hasta. Yani böbrekleri, karaciğerleri, kalbi hasta, beyni gayet sağlam. O zaman buna yeni bir beden gerekiyor. O zaman dışarı başka bir <clears throat> beyni ölmüş birisinin beden organları sağlamsa onun bedeniyle diğerinin kafasını birleştirmek gerekiyor. Yani bir araya getirmek gerekiyor sağlam kafayla sağlam bedeni. Bu evet mümkün. Diğer yandan kafa nakli değil de beyin nakli düşünüyorsak iş daha da karmaşık oluyor. Çünkü beyin kafatası tabanından ve diğer birçok yerden sinirsel çıkıntılar yapar. Sinir uzantıları gönderir, sinir uzantıları alır. Ve bunlar genelde kemik çıkıntılarının içindedir. Göz siniriniz, koku siniriniz bile kemik çıkıntılarının içinden geçerek dış dünyaya temas eder ve duyuları alır. Dolayısıyla bugün bu sinirleri ayırıp beyni kafatası içinden tek başına sinirleriyle beraber çıkarmak bile mümkün değil. Olsa olsa daha çok yapılabilecek şey kafa nakli olabilir. Ama kafa naklinin önündeki en büyük engel de dediğim gibi sinir rejenerasyonu dediğim düzelmesinin asla bütünüyle bugünkü tıp tarafından sağlanamaması. Bunun tabii en uç örneği <coughs> omurilik hasarlarının oluşması ama daha basit örneği yüz sinir hasarları, ateşli silah yaralanmalarında kola giden sinir kesiliyor, düzelmiyor ya da yanlış iğne denilen halk arasında yapıldığı zaman siyatik sinire, bacak sinirine bacak düşüyor, bacak felç oluyor ve düzelmiyor. Yıllar boyunca hiçbir şekilde düzelmiyor, sekel kalıyor. Dolayısıyla önümüzdeki sorun şudur kafa ve beyin naklinde. Kafa ve beyin naklini teknik olarak, zihinsel olarak yapmak mümkündür. Fakat en önemli sorun beynin ya da omuriliğin ya da sinirlerin kesildiği zaman eş olarak karşı tarafla birleştirilmesi sorunudur. Yani yaparsınız, kafayı nakledersiniz bir bedene, sağlam bedene, beden ona kan pompalar ama kolu bacağı hareket etmez, idrarını kaçırır, bedenini hissetmez. Bunu yapay olarak da yapabilirsiniz. Yani kafaya giren ana damarları bir pompaya bağlarsınız, çıkan damarları da pompaya aktarırsınız, kan geri çıkışını. Pompa çalışarak beyni canlı tutabilir, kalbi canlı tuttuğu gibi. Bu mümkün. Ama bugün için bakıldığı zaman aslında önemli sorun sinir kesilerinin tam olarak düzelmemesi. Sonuçta kafa nakli için ve beyin nakli için o sinirleri kesip yeni bedenin sinirleriyle ve omuriyle birleştirmeniz gerekiyor. Böyle bir düzelme bugün yok. Maalesef yok. Dolayısıyla buradaki beyefendinin ben yaptım, ettim, naklettim demesi, kadavradan yaptım demesi tam olarak fantazi. Yani yapmıştır kadavra nakli ama herhangi bir işe yaramamıştır. Yani yarayacağı bir iş yoktur. En azından beden hareket etmez. Zaten kadavra nakli dediği canlı bir insan değil. Kafatasını nakletmiş, kafayı nakletmiş başka bir ölü bedene, ölü kafayı ölü bedene. Böyle bakınca artık aslında Bugün için bu mümkün değil ama 300 yıl sonra, 150 sene sonra, 100 sene sonra mümkün olur mu? Olabilir. Oradaki başarıyı belirleyecek tek şey kesilen omuriliği başka bir omuriliğiyle birleştirme becerimiz ve düzelme becerisini sağlamaktır. Bugün dediğim gibi basit bir felç sonrası düzelmeyi iyileştiremiyoruz. Kol siniri kesiliyor, düzelmiyor. Kalçadan yine yapılıyor, düşük bacak oluyor, düzelmiyor, düşük ayak. Bütün bu basit şeyler bile düzelmezken beynini nakledip bütünüyle çalışır durumda, çalışır bir bedene aktarıp hem bedenin hem beynin uygun şekilde çalışması, bedene uygun şekilde hareket vermesi ve bedenin duyularını bütünüyle alması pek mümkün gözükmüyor. Pek mümkün gözükmüyor değil, hiç mümkün gözükmüyor. Bu bugün için bir fantazi. Yorumlarınızı beklerim. Ne diyeceksiniz merak ediyorum. Belki başka bakış açılarınız olabilir.